Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif yapıyoruz. Tatlı bir çörek, hem de kaplumbağa şeklinde. Kabıma bir çay kaşığı instant kuru maya ekliyorum. Daha sonra bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Ve üç yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Toz şeker. Bunları bir güzel karıştırıyorum. Şu an biz çörek hamurumuzu yapacağız. Daha sonra üstüne kurabiye hamurumuzu yapacağız. Karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi katıyorum. Oda sıcaklığındaki bir adet yumurtamı ekliyorum. Daha sonra üç su bardağı unumu ekliyorum. Hamurumu yoğuruyorum. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Hamurumun daha yumuşak ve daha güzel olabilmesi için. Ve bunu da yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra hamurumuz hazır. Çok cıvık olursa birazcık un serpin. Tekrardan yoğurun. Şimdi hamurumu ben kapatıyorum. Mayalanmaya bırakacağım bir saatliğine. Ben bir yorgana falan serdim, battaniyeye. Şimdi kurabiye hamuruma geçiyorum. Yaklaşık üç yemek kaşığı e, tereyağı ekliyorum. Ben tereyağı kullandım burada. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bir adet yumurta kırıyorum. Ve üç yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. bir buçuk su bardağı, iki su bardağı civarında da un ekliyorum. Ve hamurumu yoğuracağım. Bir çay kaşığı da kabartma tozu ekledim. Hamurumuza yeşil gıda boyası ekleyelim ve bir köşeye kaldıralım. Geldik çörek hamurumuza. Hamurumuz çok güzel mayalanmış. Parmağımı batırdım ve anladım. Mayalandıktan sonra böyle bezeciklere ayıracağım. beş tane bezeye ayırdım, büyük bezelere. Daha sonra küçük küçük ayaklarını ve başını yapacağım. Hemen böyle ayırıyorum küçük küçük bezelerle. dört tane küçük ayakçık için topçuk yaptım. beş tane de büyük baş yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi kurabiye hamurumu açıyorum. Açtıktan sonra yuvarlak bir aparatla kesiyorum. Böyle ben bir kase kullandım. Bu hamuru birazcık merdane ile açabilirsiniz genişlemesi için. Beyaz hamurumuzu ortasına koyuyoruz. Üstüne kurabiye hamurumuzu kapatıyoruz. İyice bir sıkalım, açılmasın. Daha sonra elimizde böyle bir kesici alet yardımıyla e, şeklini vereceğiz. Toz şekere buluyorum hamurumu. Her tarafını bulayalım.
Buladıktan sonra kesici aparat yardımıyla kaplumbağamın sırt desenini çıkartmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ilk önce dikey kesiyorum, sonra yatay. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapalım. Ve bizim şeklimiz hazır. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsiye dizme aşamasındayız. dört tane eşit küçük bezecikler yaptım. Üstüne de yeşil kısmı yerleştiriyorum. Evini ve kafasını da yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Gözler için de çörek otu kullandım. Siz isterseniz çikolata da eritip çikolatadan gözler de yapabilirsiniz. Yani damla çikolata da kullanabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Hayal gücünüze bırakıyorum. Ben böyle yaptım. Biraz tutturması zor oldu. Benim kaplumbağalarım hazır. Gözlerini de ayarlayacağım. Fırınımı önceden ısıtacağım. yüz seksen derecede on sekiz yirmi dakika pişireceğim. Fırınımıza koyduk. Tatlı kaplumbağalarımız pişmeye hazır. Şimdi sunum aşamasına geçelim.
Evet, kaplumbağa ekmeğimizi tadım aşamasına geldik. Gördüğünüz gibi benim tatlış kaplumbağa çöreğim. Hemen tadıyorum. Üstü kurabiyemsi hamur. Burası çöreğimsi. Hadi bakalım tadıyorum. Gerçek mi? Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağlıklı mutlu kalın. Hoşça kalın.